Merhaba arkadaşlar, Bizim Evin Halleri kanalına hoş geldiniz. Sizlere bugün ne yapacağız biliyor musunuz?
Ne yapacağız?
İlikli, sebzeli kemik suyu.
Oh, şifa kaynağı.
Tam bir kolajen deposu. Burası yaklaşık 1 kilo kadar ilikli kemik.
Bu kemikleri nereden alabiliriz?
Marketlerden ya da kasaptan alabilirsiniz. İlikli kemiklerimizi ben bir gece önceden sirkeli suda beklettim.
Amaç ne burada?
Kanının tamamen akması için daha berrak bir ilik suyumuz olsun diye.
Tamam. Şimdiki aşama ne?
Şimdi bunu temiz su koyup ekleyip üzerine yaklaşık 4 saat boyunca kaynatacağız. Daha sonra da sebzelerimizi ilave edip bir sürede onunla birlikte kaynatıp buzdolabında, dondurucuda saklayacağız.
Neden 4 saat? Çok uzun bir süre değil mi o?
Kemiklerin içindeki minerallerin ve vitaminlerin suya geçmesi için 4 saat boyunca kaynatmamız gerekiyor.
Tamam.
Yaklaşık 4 saat boyunca bu şekilde kaynayacak. İlk önce kaynayana kadar yüksek ateşte, kaynadıktan sonra da kısık ateşte 4 saat boyunca kaynatacağız. Evet, iliklerimiz kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısıyoruz. 4 saat boyunca kısık ateşte kaynıyor. Diğer taraftan da üzerine birikmiş tortuları alıyoruz.
Evet. Herhalde 4-5 saat oldu.
Tam 4 saat oldu.
Hadi açalım kapağı. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi sebzelerimizi ekleyeceğiz. Yaklaşık 1-2 saat daha kaynayacak. Sonra süzgeçten geçirip dondurucuya koyacağız.
Ne ekliyoruz? Onlara bakalım.
Bir adet soğanımız var.
Hı hı.
2 tane küçük havucumuz var.
Evet.
Bir tane kerevizimiz var.
Evet.
2 tane de pancarımız var.
Tamam. Bu şekilde kaç saat daha kaynayacak dedin?
Yaklaşık 2 saat daha kaynayacak. Sebzeler iyice pişecek.
Hı hı. Onların da özleri geçecek.
Aynen öyle. Daha sonra da süzgeçten geçirip dondurucuya saklayacağız. Bir karıştıralım. Böyle pembe bir rengi de oluyor. İliklere göstermek istiyorum. Yakalayabilirsem. İliklerimiz de böyle pişti.
Çok güzel.
Daha sonra o ilikleri çıkartacağız. Kemiklerinden ayıracağız.
Hı hı.
İlikler de karışacak içine. Onları atmayacağız. Sadece kemiklerini çıkartacağız.
Evet, yaklaşık 1,5-2 saatte sebzeler pişti. Mis gibi bir görüntü var.
Kemikleri iliklerden ayrıldı.
Ona da bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi çok leziz gözüküyor şu an. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi kemiklerini çıkartacağız. İlk sıcaklığı geçtikten sonra da tel süzgeçte süzeceğiz. Buzdolabı kalıplarına ya da kağıt bardaklara koyup dondurucuda donduracağız.
Tamamdır. Hadi bismillah. Görüyorsunuz altta kalanını. Evet, bütün taneleri de süzgeçten geçirdik. Bayağı zor oldu ama daha kolay bir yöntemi var. Ben söylemeyeyim, sen söyle.
Blender'dan geçirip daha ardından süzgeçten geçirebiliriz.
Evet, biz yapmadık ama siz yapın. Bayağı zor oldu.
Şöyle kıvamını göstermek istiyorum.
Evet.
Şu şekilde ipek gibi. Bu şekilde kağıt bardaklara dolduruyoruz.
Evet, artık bu son aşama değil mi?
Evet, son aşamamız. Bu aşamadan sonra da zaten buzluğa koyuyoruz. Kullanıma hazır oluyor.
Evet, artık hazırlar. İlik suyumuz içinde her türlü sebzeyi bulunduran ilik suyumuz kullanıma hazır. Derin dondurucudan çıkardık. Bundan sonra istediğiniz gibi alıp yemeklerinize katabilirsiniz. Hepinize afiyet olsun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Afiyet olsun.